Merhaba arkadaşlar. Benim bilgilerimin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün bir şey göstereceğim. <clears throat> Çoğunuz yorumlarda sormuş. Telefonu nasıl kendime şöyle. Ya zaten telefonu şöyle attım gider. Gelemez sana geri. Öyle bir yapacaksın ki şöyle hem atacaksın hem çekeceksin. Şöyle göstereyim. Böyle atıyorsun, çekiyorsun. Bakın. Bakın şimdi. Atıyorsun, çekiyorsun. Atıyorsun, çekiyorsun. Şimdi bunu yapma sırası sende. Sende, arkadaki sende. İşte. Atıyorsun, çekiyorsun. Çok çirkinsin. Çeneni. Öyle. Evet, abone olmayı unutmayın. Evet, sıra geldi video önerisine. Tam şurada aşağıki linki tıklayın ve Yap Yap kanalı, Oha Diyorum kanallarını, hatta Pratik Bilgiler kanalını takip etmeye başlayın. Abone olmayı unutmayın. Tam aşağı link dedim.